Hepinize merhaba arkadaşlar. Hadi bakalım kanala hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlere Anılyiyor'un ilk bölümünde sizlerle birlikte yiyeceğimiz şey Ülker Mini All Star. Bunu markette gördüm. Ee, uzun zamandır da görüyordum. Ee, bir seferde videoda e, tanıtayım dedim. İçinden arkadaşlar Ülker çikolatalı gofretin minisi, Albeni'nin minisi, Metro Klasik'in minisi ve Coco Star'ın minisi çıkıyor arkadaşlar. Ee, hemen açacağım paketi. Bu arada sizlerle birlikte açıyorum. Açamadım. Açtım. Şimdi arkadaşlar paketimizin içinden şu şekilde çikolatalarımız çıkıyor. Tam bir, iki, üç, üç tane e, Ülker çikolatalı gofret. bir, iki, üç, dört tane Albenim. iki tane Coco Star, bir, iki, üç, dört tane de Metro çıkıyor arkadaşlar. Ee, ilk olarak Ülker çikolatalı gofretin tadına bakacağım. Tadında herhangi bir farklılık var mı normalinden diye. Tadında fazla bir e, farklılık yok arkadaşlar. Hatta Ülker çikolatalı gofretin ayrı bir paketi daha vardı arkadaşlar. Aynı bunun gibi. Bunun sadece Ülker çikolatalı gofretlisi. Şimdi sırada Albeni'nin tadına bakıyorum. Normal Albeni arkadaşlar. Ülker çikolatalı gofret de öyleydi. Herhangi bir fark fazla alamadım. Şimdi Metro'nun tadına bakıyorum. Bu da güzel arkadaşlar. Ve bunların en sevdiğim özelliği tek lokmalık olmaları. Yani direkt tık diye atabiliyorum ağzıma.
Son olarak Ülker Coco Star'ın tadına bakacağım. Ülker Coco Star bir tık daha küçük çıktı. Bakıyorum. Şöyle içini, içini göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dördün arasında e, dördü de orijinalleri gibiydi tadları. Ülker çikolatalı gofret, Albeni, Metro ve Coco Star çıktı içinden. En az Coco Star çıktı. Albeni çıktı en fazla. Tadları güzel mi? Güzel. Ee, bir daha alır mıyım? Alırım. Bu genelde nasıl e, zamanlarda alabilirsiniz arkadaşlar bunları? Örnek veriyorum, e, maç izleyeceksiniz ya da herhangi bir, bir şey izleyeceksiniz. Onun için paket doldurmak için bunlardan alabilirsiniz ya da misafir gelince mesela bunlardan ikram edebilirsiniz. E, arkadaşlar e, ben beğendim tadlarını. E, bir sonraki videoda ne olmasını istiyorsanız e, e, hemen bana belirtebilirsiniz yorumlardan. Kanalıma abone olup arkadaşlar like atmayı unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Bay bay.